Gel kızım, gel, gel, gel. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, bayrama da az kaldı. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. Ee, bugün sizlerle birlikte koyun güdeceğiz gördüğünüz üzere. <laughs> Çok uzun zaman sonra böyle bir video çekiyorum ve çok heyecanlıyım. Ee, bugün hem koyun güdeceğiz hem de akşama köyde iftarımız var. İftar veriyoruz. Orada videolar çekeceğim size. Umarım güzel bir gün olur. Videonun devamını izlemeyi sakın unutmayın ve yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi. Hey! Hastayız ama düzeleceğiz inşallah. <laughs> Ne zaman baba? Yani tek umudum her zaman olduğu gibi köye geldiğimde iyileşmek. Umarım bugün son olur bu hastalık. Gerçekten hiç sevmiyorum grip olmayı. Ya Allah affetsin ama çok zorluyor beni. Böyle sürekli bir burun sızlaması, gözlerim akıyor şapur şapur. <laughs> Lütfen bugün iyileşeyim, amin. Güneş mahvediyor beni tabii böyle gripken. Ama çok güzel değil mi her yer? Yemyeşil olmuş. Ne güzel köyüme bahar gelmiş. Vallahi. Böyle bir hafta bırakıp gideyim, ertesi haftaya çok değişmiş gibi gözüküyor gözüme. Çok güzel olmuş her yer. Hava mis gibi. Oh. Oh. <laughs> Çekemiyorum, burnum tıkalı. <laughs> Hey! Hey!
Bu hayatı siz yaşıyorsunuz vallahi billahi. Aa, boynuzu kırılmış. Kim kırdı onun boynuzunu? Söyleyin bakalım hanginiz? Şimdi şey diyorlarmış hepsi birlikte biz yaptık biz yaptık falan diye. Kuzular da içinde olduğu için sürekli bir bağırışma hakim. Sürekli. Ne oldu, bulamadın mı ananı? Hadi geçelim şuradan. Eee! Asi. Kızım. Hey! Yürü bakalım. Mantar bulsak ya böyle gezerken. Peki davar gütmeye beyaz çorapla gelen ben. Hey! Hey! Brrr. Sakin sakin. Hey! Hey! Brrr. Boz. Gel. Gel benim fındığım. Allah'ım şunun güzelliğine bak. Ay. Sana kurban olurum ben.
Evet, tekrardan merhaba. <laughs> Videoyu nerede kapattığımı inanın hiç bilmiyorum. Ee, yine bol koşuşturmalı bir gün çünkü. Ee, iş yapmaktan video çekemediğim bir gün. Ee, Davarı yanındaydım. İşte sonra abim geldi arabayla. Ben eve geldim. Sonra iftar vereceğiz bugün. Söylemiştim galiba sabah, bilmiyorum. <laughs> İftar vereceğiz bugün camide. Onun için hazırlık yaptık. İşte masa sandalye, işte ben sürekli arabayla git gel. Evden bir şeyler getirdim falan. <clears throat> Biraz dediğim gibi koşturmalı olduğu için kamerayı açamadım. Şu anda da gördüğünüz üzere kuzulu koyunlarımız var. Yani aslında bütün davar katıldı ama kuzular ile birlikte... Nasıl bir cümle? Aslında bütün kuzular katıldı, annelerinin yanına e, geziyorlar merada ama bunlar daha küçük olanlar. Yani meraya gidemeyecek kadar küçük olanlar. Yeni yeni otlamayı öğreniyorlar. Onları da böyle bahçelerde falan gidiyoruz şimdilik. Biraz daha büyüdüklerinde işte e, onlar da büyük sürüye katılacaklar. E, hararet tavan yapmış durumda. <laughs> Bugün ölmezsem başka hiçbir gün ölmem galiba. Hem de gribim, burnum tıkalı falan. Biraz zor bir gün geçiriyorum. Ama güzel bir gün. Çünkü mis gibi temiz köy havası ve gerçekten iyileştirdi beni. Gerçekten iyileştirdi. Dün bayağı kötüydüm. Ama bugün gayet iyi hissediyorum kendimi. Sadece biraz burnum tıkalı. Öyle. Bakalım bundan sonra kamerayı nerede açacağım bilmiyorum. Belki iftara giderken açarım. İftarda açarım. İftarda çekeceğim mutlaka. Hatıra olarak kalsın e, istiyorum çünkü. Öyle. Bu şekilde. O zaman videonun devamını izleyin. Ne oldu? Allah'ım şu tipe bakın. <laughs> Arada kayboluyor küçücük. Ama benim manzaram mükemmel değil mi arkadaşlar? Bir bakın. Bir bakın şu manzarama. Yeter, ana yol bile gözüküyor yani. <laughs> Nasıl oynuyorlar? Şunlara bakın ya, nasıl oynuyorlar. Küçücük ağızlarıyla otluyorlar bir de. Vallahi yiyeceğim şimdi, ısıracağım tutup da. <laughs> Herkes kendi ekmeğinin peşinde. <laughs> Bakın şunun küpelerini gördünüz mü? Bakın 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 şimdiki. Çık kız öne. Çıkmadı öne. Çık kız öne. Heh. Küpeli. Şşt, gel gel. Annem şunun tatlılığına bakın yavrumun şu güzelliğine bir bakın ya Rabbim. Yaradan ne güzel yaratmış.
<laughs> Işık buradan güzel vuruyormuş. Bahar ayını o kadar çok seviyorum ki böyle gerçekten mükemmel bir ay bence ya. Ne çok sıcak ne çok soğuk. Her yer yemyeşil. Böyle kuraklık yok. Ee, çiçekler açmış. Ağaçlarda çiçekler, tomurcuklar. Mükemmel bir ya- mevsim ya. Yemin ediyorum. Mükemmel bir mevsim. Bizim sığır geçiyor şangır şungur. <laughs> Mükemmel bir mevsim ya. Şu manzarama bir de şöyle bakın. Şöyle. <laughs> Mis gibi vallahi mis gibi. Şimdi <laughs> köyde olmayanlar bana diyecek ki yeter artık anlatıp durma. Ben işte buraları size gelmeseniz bile göstermeye çalışıyorum. Sanki buradaymış gibi hissettirmeye çalışıyorum. Daha ne istiyorsunuz? Şu güzelliğine bir bak. <laughs> Farkında mısın acaba bu kadar güzel olduğunun? Burayı da biz ekiyoruz. Şöyle göstereyim. Yani kocaman tarla burası aşağı kadar. Şuraya da biz ekiyoruz. Ee, Allah telefonu titredi. <laughs> Şurası patates ekiyoruz, ıspanak ekiyoruz. Yan tarafta yonca. Burası gördüğünüz gibi gübrelik. <laughs> Ay. Dalları kayrılmış. Bir şey diyeyim mi? Ben de içeride ama neyse. Şeye bence şu kenarlara falan sıkıştırsak biz nasıl
İftar soframız.
<laughs> Minaremiz de yeni yapıldı. Şöyle göstereyim.
Usta patates atıyorum abi içine.
Ya bir kaynar da atmadan ha.
Nasıl?
Ya içine atmadan bir altını yak da kaynasın diye.
Saat yedi.
He?
yedi şu anda saat.
Ya kırk beş dakika var.
Dur bunu karıştırma böyle şey yapacaktım. Dur.
Bir de. Bardağı nasıl yapalım?
Bu tarafta gezdim mi bakayım hadi. Oradan doğru geliyorum bak.
Tamam Yusuf abi. Tamam abi tamam.
İçeri bir müddet girmeyin.
Kızım ben çekme, filmi yakarsın bak, filmi yakarsın, karışma. Beni çekme.
Ne çekelim ne güzel işte, hatıra kalsın.
Peki çek, çek.
Demiyorum, hepsinde bu dolu bunlar hepsi.
Bunu unutma da, yani ben kafa giden unutma da şunu hocaya vereceğim. Bu en son, burada dursun. Bugün sen damat ediyor.
Bir de çekmişsin hemen atmışsın YouTube'a, yok.
Vallahi ben karışmam.
Karda kalanlara yardım ederiz falan diyor. Herkes bana şey yapıyor.
<laughs> Vallahi mi?
Lastikleri yeni aldın çıkama çıkamamışsın diyor herkes. Dalga geçiyor benimle.
Biraz rezil mi etmişim seni sanki?
Vallahi biraz öyle oldu.
İstemeden oldu Sezai vallahi.
Eyvah.
Kayınpederin o garajın önü şey ya, toprak ya altı.
He.
Arabayı oraya bıraktım.
Ama orası zaten sıkıntılıydı. Kim olsa çıkamazdı ki.
Zaten kar, kardan değil şey, artık çamura girdi, toprağa girdi artık araba yani.
Evet. Çamurdan çıkamadı.
Ya yavrum sen evlen. Şurada kar yağmış buz, greyder, altı tane tekerinde zincir var.
Merhabalar, merhabalar. Kameranın önünden geçmekten niye korkuyorsunuz Sena Hanım? Göstermeyeceğim mi zannettin? <laughs> Ben gidince adamlar yerine koyacak. Adamlar yerine koşar tamam mı? Ona göre oraya gidelim ilk önce çünkü orası doluyor. İftar sonrası.
Erişemiyorum, yukarıda kaldım ya.
Yengem nereye gitti benim? Yorulduk. Cheese. Bunu bile yapamıyoruz ya.